Çıkar, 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 çıkarın, çıkarın, çıkarın. Hepiniz çabuk, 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 çabuk. Ayten çabuk.
Üstünü de örtüyoruz.
Çıkardım, çabuk. Üstünü de örtün. Ayten. Elin yanacak, yavaş.
Ay Seda Hanım, bugünkü finali oryantal darbukayla kapatabilir miyiz? Ne olur.
Öyle mi?
Size bir sürprizimiz var.
Finalde mi?
Ya şimdi.
Şimdi.
Evet, hani puanlamaya giderken.
Aa, gelin. Aa, bir göz istiyordum, iki göz. Gelin. <laughs> Gelin yanıma.
Çalsın öyle gelelim Seda Hanım. Çalınca gelelim biz.
Hadi gönder. Gönder. Verme. Martılarım. Martılarım. Koş. He? Ayten senin taklidini yapıyorlar. Oyna yavrum. Oo, hayır. Yapamıyorlar çünkü. Tadım ve puanlamaya gidiyoruz.
Yapma bu hataları aşkım ya.
Yap, bağırmana gerek yok.
Ay ben üzülüyorum, bir emek harcıyorlar ya.
Haksızlık yapanları alkışlıyorum. Teşekkürler.
Hadi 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 hadi.
Ekranlara oynuyor diyeceğim ama hakikaten oynuyorsun yani.
Ayten benim evimde yemek yapmadı.
Kötü yemek yapıp bu kadar uzun süre kalabilen hiç kimse olmadı.
Kayınvalidesi yapmış, Ayten yemiş.
Her akşam başını mı bekliyordum yaptığı yemeklerinin?
Şok bir haber veriyorum size. Gerçekten şok olacaksınız. Finale bir gün kala puanların birbirine çok yakın olduğunu söylemiştim. Bakalım şimdi tadım ve puanlama. İlk olarak ben başlayacağım. Bakalım gelinler ne yaptılar? Güzel olmuş. İçi de pişmiş. Hamur değil. Beğendim. Güzel olmuş. Hamur olmuş. Ve çökmüş. İçi de güzel. Hamur da güzel. İlk baştaki de öyle. Bu da öyle. Ama bu çok hamur olmuş ve hamur o kadar kalın ki çökmüş.
Güzel olmuş. 3 tabak birbirine benziyor. Baştaki çok güzel olmuş. İkinci tabak 1 puan. Birinci tabak 5 puan. 4 puan. 4 puan. Şimdi ilk 4'ten başlayalım. Bakalım finale bir gün kala ilk 4 puanı, 4 puanı seviyoruz. Güzel puan. Bakalım hangi gelinimiz aldı? Zeynep. Zeynep 4 puan aldı. Helal olsun. Güzel yapmış. Zaten görüyorsunuz ekran başından da anlatıyorum da. İkinci 4 puan bakalım hangi gelinimize gidiyor? Aysun. Şimdi 5 puan acaba Esra'ya mı gitti, Ayten'e mi gitti? 5 puanın sahibi Ayten. Esra'cığım çok üzgünüm. Hamur olmuş tatlım. Şimdi güzeller güzeli gelinlerim geliyorlar ve ilk tadım için ilk kayınvalide burada olacak. Gelinlerim buradalar ve ilk tadım için kayınvalide Neriman geliyor. Hoş geldin hayatım.
Dık.
Aynı anda. Uğurlu gelsin.
Aynen.
Totem yap. Evet.
İnşallah.
Evet, başlayabilirsin hayatım.
Fena değil, güzel olmuş.
Peki.
Yani.
İkinci tabaktayız.
Bunun tadı da güzel. Bir bakabilir miyim karar vermek için?
Peki.
Evet.
Bunlardan aldığım lezzeti bu tabaktan alamadım.
Nesi olmamış?
Yani şimdi tadında, tuzunda, hamurunda yani tam böyle bir lezzetlik bulamadım.
Tamam. Dördüncü tabaktayız.
Bak bu benim Ayten'in böyle soğanlarını yedim. Onun böyle o soğan kokusu geldi bana. Yani yediğimde bana daha bir lezzetli geldi. Yani hoşuma gitti tadı.
O zaman puanlamaya geçebiliriz.
Buna 1 vereceğim.
Üçüncü tabak 1,
2, 2, 5.
2, 2, 5.
5.
Baştaki 2'den başlayalım. Finale bir gün kala <clears throat> Neriman kayınvalide ikileri birleri bastı. Bakalım ilk 2 puan hangi gelinimize gidiyor? İlk 2 puanın sahibi kaldıralım Aysun.
Neriman Hanım beğenmiştiniz ama ya.
İkinci 2 puan bakalım hangi gelinimize gidiyor? 2 puan. Kaldıralım Zeynep.
Yapamazsın böyle bir şey Neriman abla ya.
Dördüncü tabak tam 5 puan aldı.
Tamam.
Acaba Neriman gelini Ayten'i buldu mu yoksa 5 puan Esra'ya mı gidiyor? Bakalım 5 puan kime gidiyor? Kaldıralım Ayten.
Hayır ya.